Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere SPK 2 yeni halka arza onay vermişti. Aslında biz bugün gündüz saatlerinde Ege Yapı ve Gülermak'ın onaylı izahnamesini bekliyorduk. Gecenin şu yarısı olmuş. Ege Yapı'nın onaylı izahnamesi yeni geldi. Katılım endeksi ve başvuru tarihleri açıklanmış oldu arkadaşlar. Bazı detaylar var, onları da paylaşayım. İlk önce 6, 7, 8 Ocak tarihinde, yani yılbaşı haftası değil, yani önümüzdeki hafta değil, sonraki hafta talep toplamaları yapılacak. 15 TL fiyattan. Şimdi yurt içi yüksek başvuru yatırımcılara 6 milyon 120 bin lot verilecekmiş. %10 pay ayrılmış, bir hayli yüksek. Yani 10 bin lot talep 15 TL'den 150 bin TL yüksek başvuru sayılacakmış. Biraz ilginç. Ege GY kısa kodu ile katılım endeksine de uygun değil maalesef arkadaşlar. Yani tamam, GYO şirketleri hani bizim için birazcık uzak gibi dursa da özellikle geçen yıl Avrupa Kent ve Sur tatil evlerinin gelmesinde kurunun yanında yanan yaşları da gördüğümüzde ne yazık ki GYO'lara biraz uzaktık. Bilmiyorum, Ege Yapı'ya katılır mıyız? Göreceğiz. Hani oyunun içinde bulunmak için en azından 1000 TL yedek akçemizde başvuru yapabiliriz. Yurt içi bireysele %60 ayrılmış arkadaşlar. 36 milyon 720 bin lot. Şimdi TEB Bankası başvurular içinde bulunmuyor. Yani birçok bankadan bireysel eşit dağıtımı zaten biliyorsunuz. Hani T1 T2 bakiye kullanılamazdı biliyorsunuz. Birçok bankadan başvuru yapılıyor ama TEB Bankası içinde bulunmuyormuş. Şu onaylı izahname tam bir gelsin. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Tekrar detaylı bilgilerini sizlerle paylaşırız ama dediğimiz gibi şu an itibariyle 6, 7, 8 Ocak tarihinde, yani önümüzdeki hafta değil sonraki hafta Ocağın 6, 7, 8 Ocak tarihinde pazartesi, salı, çarşamba günü bireysel eşit dağıtım olarak başvurular alınacak. Katılım endeksine de uygun değil. Buradan paylaşmış olalım. Ege Yapı GYO Avrupa Kent, değil mi? Ege Yapı GYO halka arzında başvurular yılbaşı sonraki haftasında katılım endeksine uygun olmayarak alınacak. Yarın ve hafta sonu yoğun geçecek. Hap bilgileri, full bilgileri, kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtılacak, bunların hepsini paylaşacağız. Biz buradayız. Görüşürüz. İyi geceler.